Evet, T V kırk dört ailesi olarak finalimizi güzel ve değerli bir sesle yapmak istedik efendim. Sevgili Bülent Yiğit'in yanındayız, değerli sanatçı dostumuz, ama şu anda mesleği dışında bir şey yapıyor ama ne yapıyor?
Evet, çiğ köfte yapıyorum efendim. Ee, İstanbul'un en tatlı acısını sizlere sunduğumuz güzel bir adresteyiz.
Evet.
Şarkıcılığın yanı sıra çok başarılı olduğum bir daldır.
Yani o da benim mesleğim diyor.
Evet.
Ellerine sağlık. Biz de yedik, gerçekten çok lezzetliydi.
Çok sağ olun.
Peki biz senden şöyle güzel bir eser almak istiyoruz, dinlemek istiyoruz.
Hazır çiğ köftenin başındayken bir Urfa türküsü okuyayım sizlere. Urfa'nın etrafı dumanlı dağlar aman aman. Urfa'nın etrafı dumanlı dağlar aman aman. İçerim yanıyor anne, gözlerim ağlar. İçerim yanıyor anne, gözlerim ağlar. Benim zalim derdim Urfa yakar aman aman. Benim zalim derdim cihan yakar aman aman aman. Gezme ceylan bu dağlarda, seni avlarlar. Anaydan babaydan yardan ayrı koyarlar.
Şu an burada alkış sesini duyamıyoruz ama İlker mutlaka buraya kocaman bir alkış gönderecektir. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Ağzına yüreğine sağlık.
Sağ olun, çok teşekkür ederim. T V kırk dört YouTube kanalına abone olmayı unutmuyoruz. Gelsin.